Bir İsmail vardı. Adam genetik mezunu. Atomun ta içeriğini öğrenmiş. Allah'ı inkar ediyordu. Evrime inanıyor. Ateizme inanıyordu ve etrafına bunu yayıyordu. Bir gün geldik, oturduk, bir şeyler yedik, içtik, muhabbet ettik. Önümde dört tane tabak vardı. Dedim ki İsmail, benim önümde un, su, yağ, şeker var. Bunları karıştırsam sana ne verebilirim? Helva verirsin dedi. Peki dedim ki bütün bitkiler, bütün hayvanlar, bütün insanların, o canlıların öz malzemesi karbon, azot, hidrojen, oksijen, doğru mu dedim? Evet dedi. Peki dedim İsmail, un, su, yağ, şekerden sana helva yaparken un, su, yağ, şekerden senin gözünün önünde hiçbir hile yapmadan İskender kebap yapsam ne olur? Mucize olur dedi. Peki patlıcan kebap yaparsam ne olur? Harika olur dedi. İsmail, misalimi tekrar soruyorum sana. Bütün canlıların öz malzemesi karbon, azot, hidrojen ve oksijen. Aynı malzemeden bu kadar çok çeşit hayvan, bu kadar çok çeşit bitki ve aynı bir damla sudan milyarlarca insanı siması farklı, sesi farklı, huyu farklı çıkartmak ne oluyor dedim. Bir anda yüzü bembeyaz oldu. Dedi ki bu söylediğin bir harikaydı. yedi yıllık felsefemi çürüttün. Şimdi sen söyle, Allah bu kainatı nasıl yaratıyor?